Buna inanamayacaksınız. 5000 yıldır kasaları ve merkez bankalarını dolduran altın mı yoksa sadece 15 yılda trilyon dolarlık değere ulaşan Bitcoin mi? Tarihin en büyük finansal düellosu. Altın ve Bitcoin karşılaştırmasında temel ayrım güvendir. Altının değeri fiziksel kıtlığına ve binlerce yıllık kültürel kabulüne ve somut olmasına dayanır. O test edilmiş bir mirastır. Dolayısıyla istikrar arayanların sığınağıdır. Bitcoin'in ise değeri tamamen teknoloji ve matematikten gelir. 21 milyonluk değiştirilemez arz sınırı ve merkeziyetsiz blockchain ağına duyulan güvenden. Kısacası o kurumlara değil koda güvenenlerin devrimidir. Peki dijital bir kod binlerce yıllık somut bir metale gerçekten rakip olabilir mi? Aslına bakarsanız altının değeri de soyut bir güven algısına dayanır. Aynen Bitcoin gibi. Ancak Bitcoin'in kuralları matematikle sabittir. Altının arzı ise yeni madenlerin keşfiyle teorik olarak arttırılabilir. Bu bir paradokstur. Tarih boyunca çıkarılmış neredeyse tüm altının hala dolaşımda olması arzının aslında hiç yok olmamasını da sağlamış oluyor. Özetle birisi geçmişin kanıtlanmış gücü, diğeri geleceğin potansiyel vaadi. Paslı bir kilit de kapıyı tutar, şifreli bir kasada. Önemli olan geleceğin hırsızının hangi anahtarı kullanacağını bilmektir. Peki sizce geleceğin mirası altın mı Bitcoin mi olacak? Like için teşekkürler.